Arkadaşlar iyi akşamlar, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün size yine güzel bir açılımla geldim. Yakında yeni bir aşk yaşayacak mıyım? Yeni bir ilişki ne zaman yaşarım? Ne zaman yeni bir ilişki yaşayacağım konusu. Derin bir nefes alın. Ve bir deste seçin bakalım hangi desteye daha çok çekiliyorsunuz. Onu seçin lütfen. Ben birinci destemle yorumlarıma başlayacağım. Bakalım ne zaman yeni bir aşk, yeni bir ilişki yaşayacaksınız. Birinci destemi seçenlerin niyetine zamansız ve mekansız bir açılım olsun. Ne zaman izlerseniz bugün ve bugünden sonraki her gün enerjisine geçmenize niyet ediyorum. Bakalım yakında yeni bir ilişki yaşayacak mısınız? Birinci desteği seçenler. Öncelikle şöyle bir şey söyleyebilirim ki yakında yeni bir ilişki yaşarsınız. Buraya çektiğim değnek üçlüsü bu ilişkinin uzaklardan bir ilişki olacağını söylüyor. Yani burada birinci desteği seçen arkadaşlarım ya yurt dışından biriyle bir ilişki yaşayabilirler, network üzerinden tanışma, sosyal medyadan tanışma olabilirmiş. Ya da böyle gerçekten bir arkadaş vasıtası, bir tanıdık vasıtasıyla yurt dışındaki bir insanla bir iletişime geçip bir ilişki görünüyor. Yani bu sizin aslında kanal bilgisi şu şekilde kanalıma gelen. Bu sizin çok geçmişten tanıdığınız ve aslında şu an yurt dışında yaşadığını bildiğiniz bir insan olma ihtimali var. Böyle bir insanla yakın zamanda bir ilişki yaşama ihtimali gördüm. Bu insan toprak grubu burçlardan. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir insanmış. Ee, önümüzdeki bir yıl içerisinde bu insanla size ciddi anlamda mutlu, mutsuz günler yaşayacağınızı, daha çok mutluluklar yaşayacağınızı böyle kesin ve net olarak söyleyebilirim. Ama güzel ve böyle olumlu, ciddi, oturaklı bir ilişki olabilir bu ilişki arkadaşlar. Ee, peki bu insanla e, uyum nasıl olur? Yani bu insanla buraya çektiğim yıldız kartı çok uyumlu olacağınızı anlatıyor bana. Bir kere bu insan sizin karşınıza ikinci kere çıkıyor. Bu insan daha önce de karşınıza çıkmış olabilir. Ama siz ona ikincide şans vereceksiniz. Daha önce de şans vermemiş olabilirsiniz. Ya da verdiğiniz şans, belki bir ayrıl barış yaşadınız. Ama size hizmet etmediğine, bu ilişkinin toksik olduğuna inandınız ve e, belki de bitirdiniz. Ama şu anda e, bu insana ikinci kez bir şans vereceğinizi size söyleyebilirim. E, veya aklınızda iki kişi varsa ikinciyi seçeceksiniz. İkincinin sizin için daha anlamlı olduğunu e, anlatıyor buradaki yıldız kartım. Yıldız şansınızın da çok yüksek olduğunu. Ben burada bu tarotu açarken, siz bu desteği seçerken eğer aklınızdan geçen bir dilek varsa gerçekten o gerçek olacak. Yoksa da şimdi hemen bir dilek tutun lütfen. O gerçek olacak. Gerçekten yani çok sevdiğim bir kart. Şans kartı, dilek kartıdır yıldız kartı arkadaşlar. Ee, peki bu uzun süreli bir ilişki olur mu? altı aydan uzun süreceğini size net bir şekilde söyleyebilirim. Zaten burada da bir yılı bir net verdi ama bu ilişkinin uzun bir ilişki olacağını size gerçekten böyle yıllarca verdiğiniz mücadeleler sonrası belki de karşınıza çıkan ve e, oh be sonunda bu insan benim hayatımda diyeceğiniz, verdiğiniz savaşlar, mücadeleler, geçmiş ilişkiler, gözyaşları, üzüntüler, depresyonlar sonrası bu insanla karşılaşıp gerçekten zafer kutlamaları yapabileceğinizi ve bu insanı hayatınıza almakla ne kadar iyi bir şey yaptığınızı düşüneceğiniz ve bunun ben uzun bir ilişki olacağına inandım işin gerçeği.
Peki bu insanla sizin ruh olarak uyumunuz nasıl olur? Bir kere e, buraya çektiğim <laughs> asa beşlisi bana aranızda tatlı bir rekabet olacağını, çekişmeler zaman zaman tartışmalara dönüşebileceğini ama ne olursa olsun ilişkinizi yürütmeyi başarabileceğinizi, güzel, uyumlu bir ilişki olacağını size söyleyebilirim. Yeter ki ne istediğinizi bilin arkadaşlar. Ayaklarınız yere sağlam bassın. Çünkü bazen partnerimizden e, ruh eşim olsun diye çok fazla beklentiye girebilirmişiz. Birinci desteği seçenler. Çok fazla beklentiye girerseniz aynı anda yedi tane, sekiz tane, on tane şey isterseniz her özellik bir kişide toplanmayacağı gibi e, siz de hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Eğer ne istediğinize karar verirseniz ben bu insanla sizin mutluluğunuzu görüyorum. Çünkü gerçekten bu insanla birbirinize aşık olacağınızı, zaman zaman uyumsuz da olsanız birbirinizden kopamayacağınızı ve gerçekten aşık olacağınızı, uyumlu bir puzzle'ın iki parçasının birbirine oturması gibi birbirinize oturacağınız, o derece sevip sevileceğiniz bir ilişki görünüyor sizin için işin gerçeği. Yani arkadaşlar dediğim gibi son kartta buradan aldığım e, kupa altılısı. Kupa altılısı da burada bana diyor ki paylaşacağım, seveceğim, sevileceğim, çok iyimser olacağım ve ilişkimi gerçekten doya doya yaşayacağım ve çok mutlu olacağım diyor. Güzel paylaşımların olacağı, böyle çocuk ruhunu taşıyacağınız, yansıtacağınız güzel bir ilişki olurmuş. Bazen devam etmenize izin vermeyen e, iş yoğunluğu olabilirmiş. E, belki e, iş yoğunluğundan birbirinizle iletişime geçmekte sıkıntı yaşayabilirmişsiniz ama e, ne olursa olsun olumlu, mutlu ve iş yoğunluğu da para getirirmiş. E, parayla alakalı olumlu da bir ilişki olurmuş. Bu ilişkinin birlikteliğin e, para getireceğini size söyleyebilirim. Siz hayatınızda güzel bir başlangıç yapmaya hazır olun. Çünkü çıktığınız bu yolda e, gerçekten çok mutlu olacağınızı ve Her türlü riski alıp her şeyi göğüsleyip bu yola çıkacağınız ve yolunuzun da çok açık olacağını, hayallerinizin ötesinde de bir ilişki yaşayacağınızı size söyleyebilirim. Birinci desteği seçenler birinci deste aldım kabul ettim diye yoruma yazsınlar. Özel açılım için. Instagram D M'den yazabilirsiniz. Bakalım. İkinci desteği seçenler. Yani arkadaşlar pencereleri açtım çok sıcak olduğu için. Ee, şükürler olsun ezan okunuyor ama e, zaten baktığım tarot asla fal değil, bilinçaltı okumasıdır. Çok şükür Allah'a inancım da var. Ee, bir kere bir e, izleyicim bir yorum yazmış. Ee, ezan okunurken de tarot bakıyorsunuz diye. Zaten tarot bakmakla bir falın bir alakası olmadığı için e, bakmakta beis görmedim. E, lütfen başka kanalları takip et diyelim ona da. E, şükürler olsun Allah'a inancımız var. İkinci desteği seçenlerin niyetini arkadaşlar. Bakalım yeni bir ilişki, yeni bir aşk hayatınıza ne zaman gelecek, sizi mutlu edecek mi diyelim. İkinci desteği seçenlerin niyetini. Evet, pencereyi kapatıp geldim arkadaşlar. Şimdi üçüncü kartımı alayım. Uyum, uyum kartı. Şimdi arkadaşlar, ikinci desteği seçenler yakında yeni bir ilişki yaşayacak mıyım? Şimdi ikinci desteği seçenler kendilerini çok fazla işe vermişler. Böyle çok verimli çalıştıkları, e, buraya çektiğim para sekizlisi bana çok verimli çalıştıkları bir dönemden geçtiklerini anlatıyor.
Bu dönemde işe kendinizi verdiğiniz için, yani yakında böyle yeni bir sevgili ben istemiyorum aman bulamam da gibi bir enerjide olduğunuzu ve e, böyle düşünerek bu ikinci desteği seçtiğinizi de düşündüm, işin gerçeği, kanal bilgisi, yani hissiyatımla söylediğim şey. E, ancak ben sizin bu olumlu bir karttır. E, yakın zamanda bir ilişki yaşayacağınızı ve bu ilişkinin de su grubu, akrep, e, yengeç, balık gruplarından, e, burçlarından birisi olacağını düşündüm. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu ilişki e, geçmişte e, ilişki yaşadığınız bir insanla da olma ihtimali var. E, bazen bu bir barışma teklifine de işaret eder kupa şövalyesi. E, buraya çektiğim var mı? Bir kart daha alayım. Geçmiş bir ilişki mi diye soruyorum aslında. Ya bu insanla e, siz su grubu bir insan kesinlikle. Balık, akrep, yengeç burçlarından birisi ama bu insanla siz e, bir araya geldikten sonra gerçekten çok mutlu olacağınızı size söyleyebilirim. Böyle her şeyim tamamdı bir sen eksiktin dediğiniz bir insan hayatınıza girecek. Çünkü işiniz, paranız, pulunuz, işte e, örnek veriyorum arabanızda var, e, kariyerinizde var. İşte ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz ama istediğiniz şey bir ilişki ise işte eksik olan şeyi tamamlamaya hayatınıza böyle bir insan geliyor. Su grubu burçlardan bir insan ve e, bu insan sıfırdan bir insan olma ihtimali daha yüksek geldi bana eski bir ilişkidense, ama bu insan direkt size aşk olduğunu belli ederek gelecek. Yani seni seviyorumla veya direkt kendini belli edecek bu insan. Hiç e, kaçak oynamayacak veya ah, flört edelim falan yapmayacak. Direkt ilanı aşk ederek gelir. E, çok yükselerek gelecek bu insan. Ya bu insanla da e, ben gerçek anlamda güzel bir match olacağınızı düşünüyorum. E, zaman zaman şehvete çok yenik düşüyorsunuz. E, bu ilişkide düşebilirsiniz. Ama birbirinizle ten uyumunuzun da olacağı e, bir ilişki olurmuş. Cinsel anlamda da mutlu olurmuşsunuz bu insanla, işin gerçeği. Ancak e, zaman zaman işin dozunu kaçırabilirmişsiniz bu şehvetle alakalı, e, seksle alakalı. Biraz işin dozunu kaçırabilirmişsiniz ama ne olursa olsun birbirinizi sevip mutlu edeceğiniz, Sağlam temelleri olan bir ilişki olur. Ve bu insan görsel olarak sizi çok beğeniyor. Böyle hayatın tadını birlikte doya doya çıkaracaksınız ama sınırı da aşmayacaksınız gibi görünüyor. Yani çok fazla gezip dağıtacak, dağıtmayacaksınız. Gezeceksiniz, eğleneceksiniz ama işte ne bileyim saatinde de eve geleceksiniz. İşte her gün gezip eğlenmeyeceksiniz de işte on beş günde bir, bir kafaları dağıtacaksınız gibi. Hayatın tadını doya doya çıkaracağınız bir ilişki olur. Sınırını da bilirsiniz. Onu da söylemek istedim. Ve bu uzun köklü yıllara dayanacak, evliliğe kadar gidebilecek bir ilişki olduğunu görüyorum ben burada. Peki bu insan e, sizin ruh eşiniz olabilir mi? Bence olabilir. Bu insan bir kere e, parası, gücü ve mevkisi olan bir insan. Yani öyle bir insan ki e, hayır diyemeyeceksiniz. Çünkü sizin de bir kariyeriniz var. Onun da bir kariyeri olacak. Yani siz e, genel olarak e, kendinize yakıştıramadığınız için insanları e, yakıştırmamak değil aslında. E, burada demek istediğim şu: uygun bulmadığınız, e, kendi yanınıza, evet, yakıştırmamak. Yanınıza yakıştırmadığınız için bazen insanlara şans vermiyor olabilirsiniz ama e, bu insan gerçekten gücü, otoritesi, mevkisi olan, sözü geçen, e, yüksek mertebede bir insan. İktidar sahibi bir insan. E, ve bu insanla ben gerçekten sizin ruh eşi olabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü siz de o karakterde bir insansınız ama bu insanın mevkisi, konumu sizden tabii daha yüksek gibi görünüyor. Ee, ve ben bu ilişkinin gerçekten sizi evliliğe kadar götürebilecek bir ilişki olduğunu, hayatınızda adeta bir uyanışa geçireceğini düşündüm. Ancak çok fazla böyle hayal aleminde yaşarsak kafa karışıklığı yaşayabiliriz. Yani olaylara farklı perspektiften de bakmayı başarmalıyız. Kimseyi küçük görmemeliyiz. Ben burada bu insanın mevkisi sizden daha yüksek görüyorum dedim ama bu insanın başka özelliklerini e, belki küçümseyebileceğinizi düşündüm. E, ve böyle bir durumda kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. O zaman da ilişkiyi askıya alabilirmişsiniz. Ama ben şöyle bir şey söylemek istiyorum ki lütfen bir de onun açısından bakın. Onun gözünden kendinizi görmeye çalışın. O zaman güneş sizin hanenize doğacak ve gerçekten de e, Mutlu olabileceğinizi düşünüyorum. Evet, burada da arkadaşlar son kartta böyle bir kılıç üçlüsü aldım. Hani kılıç üçlüsü burada bu ilişkide artık nereye giderse gitsin bir kalp kırıklığı yaşanacağını ve yaşanan kalp kırıklığının da biraz affetmesi güç olacağını bize gösteriyor ama mantıkla, zekanızla, aklınızla büyük bir karar alıp yani bu kalp kırıklığını da gerçekten ortadan kaldırabileceksiniz. Ve aşk da büyük başarıdır. Kılıç ası, buraya çektiğim kılıç ası. Aşk da büyük başarı anlamına gelir. Arada bir sıkıntı olsa da, kalp kırıklığı olsa da ben aranızın tekrardan düzeleceğini ve ilişkinizi doya doya yaşayıp evliliğe kadar gidebileceğini düşündüm. İkinci desteği seçenler ikinci desteği aldım, kabul ettim diye yoruma yazabilirler. Evet, üçüncü desteği seçenler. Bakalım yakında yeni bir aşk yaşayacak mısınız? Yeni bir ilişki, yeni bir sevgili olacak mı? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, üçüncü desteği seçenler için de yakında yeni bir ilişki yaşayacaklarınızı size rahatlıkla söyleyebilirim. Bu böyle önümüzdeki iki ay içinde yaşanma ihtimali yüksek, ikili süreç vermiş, iki ay gibi. Kupa ikilisi. Bakın burada kadeh tokuşturan bir kadın ve bir erkek var. Mutlu bir ilişki. Erkeğin bir tık daha fazla istediği, mutlu, uyumlu, huzurlu, ayakları yere basan, Elle tutulur bir ilişki yaşayacağınızı size söyleyebilirim. Bu kişi toprak grubu burçlardan, Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir insanmış. İkili süreçte geliyor bu insan. Sürekli iki çıkmış, iki kere iki çıktı. E, ikili süreçte e, bu insan hayatınıza gelecek. Eğlenceli bir karakter. Eğlenceli, hayatı doya doya yaşamayı seven, bazen çocuksu tavırları yüzünden e, etraftan eleştirilere maruz kalabiliyor. Ama içindeki çocuğu öldürmemesini gerçekten ben de ona tavsiye ediyorum. Ben böyle insanları çok seviyorum. Çünkü hayat enerjisi çok yüksek insanlar oluyorlar. Bu insanlar e, şu anda e, parayla alakalı böyle biraz gelenin gittiği, böyle parayla alakalı bir para kazanma e, için çok çalıştığı bir dönemden geçtiğini size söyleyebiliyorum. Birbirinizle uyumlu olacağınız bir ilişki olur arkadaşlar. Bir kere siz uyumsuz olan ve geçmişte kalan her şeyi bir arkanız, yani geçmişinizi arkanızda bırakarak bir ilişki yaşamaya başlayacaksınız. Buraya çektiğim ölüm kartı aslında yeni bir başlangıca işaret ediyor. Yeni ve gerçekten eskiyi terk etmek acı verse de aslında yeni gelen, hayatımıza yeni giren ve bizi mutlu edecek büyük bir aşkın göstergesi buradaki ölüm kartı. Ee, güzel olur, temiz bir sayfa açmak anlamına da gelir. Yani burada size yeni, güzel, temiz bir sayfa açacağınızı da söyleyebiliyorum. Ve bu uzun bir ilişki olur. Ya buraya çektiğim büyücü kartı da böyle iletişimlerinizin kuvvetleneceği, güzel ve ciddi bir başlangıç yapacağınızı. Dediğim gibi zaten burada da dedim ya, ayakları yere basan, elle tutulur bir ilişki görüyorum diye. Bu insanla sizin ciddi bir başlangıcınız olur. Ya maksimum yedinci aydayız, bu dokuzuncu ay. Eylül ayını veriyor. Büyücü kartı da Eylül ayını temsil eder. Eylül ayında böyle bir ilişkiye başlama ihtimali yüksek. Ama bu insan böyle sizin karşınıza gelirken her şeyimi e, aldım da geldim. Bütün sorumlulukları alıp geliyorum. Bu ilişkinin sorumluluğu bende. Takma kafana. E, ben çok ciddiyim ve seninle uzun bir yola çıkıyoruz. E, benimle olursan diyerek gelecek.
Ya bu insan sizin ruh eşiniz olabilir mi? Uyumsuzluklar olsa da ben ruh eşi olur mu olmaz mı diye bir kart daha isteyeceğim. Bu insanlar eğer olumsuzlukları görmeyi başarırsanız ve uyumsuz olduğunuz yönlerde buraya çektiğim kupa sekizlisi böyle arkayı dönüp gitmeyi işaret eder. Yani tartıştıkça size arkasını dönüp gidebilir veya siz de ona dönüp gidebilirsiniz ama siz buradan uyumsuzluklarını fark edip gittiğiniz yerde kendinize bir güneş doğuracaksınız ve hani arkamı dönüp gidiyorsun ama sen sevgilinle küsüyorsun. E, ayrılıktan bahsetmiyorum. Ufak küslüklerden bahsediyorum. Küsüyorsun ama yani mutlaka olumlu yönünü görüp geri geleceksin. Çünkü sizin tekrardan bu ilişkiyi sıfırdan başlatacağınızı, resetleyeceğinizi, ne olursa olsun seviyorum diyerek tekrardan bir yola çıkacağınızı, çok güzel bir şekilde de devam edeceğinizi söyleyebilirim. Çünkü ayağınıza takılan ne kadar engel varsa ve bu ilişkinin devam etmesine, yürümesine engel olan veya olabilecek insanlar, enerjiler, e, olaylar, durumlar, işte e, farklı şehirlerde olabilirsiniz, aileler anlaşamayabilir, meslek farkı olabilir, her şey olabilir. Ne olursa olsun sonuç itibariyle buraya çektiğim kılıç şövalyesi bana diyor ki siz bu ilişki için gerçekten mücadele verirsiniz ve çok sevdiğim bir karttır. Gereken mücadeleyi verir ve bu mücadeleyi de kazanırsınız. Ve ilişkinizi de mutlu bir yere taşırsınız. Evet, dediğim gibi gereken mücadeleyi verir, bu ilişkiyi mutlu bir yere taşırsınız ve tam bir tamamlanmışlık hissedeceksiniz. E, mücadelenizi verip evlendikten sonra bu ilişkinin sonu evlilik ve buradan gerçekten mutlu bir evlilik çıkar. Siz hayatı doya doya yaşayacak, hayatın tadını çıkaracak ama her zaman da sınırını bilebilecek bir çiftsiniz. Bu kadardı arkadaşlar üçüncü destede. Hepinize şifa olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok klasik ama e, gerçekten beğenirseniz o kadar mutlu olurum ki. Yani videom iki yüz izleniyor, işte on beş beğeni alıyor. Benim de biraz motivasyona ihtiyacım var. Daha çok video çekmemi isterseniz, daha çok arkadaşlarınıza da anlatırsanız, kanalıma abone olurlarsa, videolarımı beğenirlerse çok sevinirim gerçekten. Hepinize şifa olsun. İyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkürler.